Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün hep beraber mantardayız. Nereye geldik? Kastamonu'ya. Kastamonu'da inşallah bir kanlıca mantarı toplayacağız. Şu kovayı ağzına kadar dolduracağız inşallah. Hadi gel başlayalım.
İnşallah.
Bak sarı kanlıca.
Hey, ilk mantar.
Aynen. Burada çıkar ya. Ben dün bayağı buldum.
Valla.
Ha.
Okey. Tra.
Küçük dediğimiz İstanbul'da büyük.
Bak.
Aa, bak. Tek tek bulmaya başladık buradan.
Elhamdülillah.
Ama işte Kastamonu'daki mantarlar bak.
Çürük mü?
Görün içleri geçmiş.
Ya, çünkü çok çok su değil mi?
Solucana bak. Çok yağmur yağıyor. Evet. Aa bak. Şuralarda var mı ki?
Var.
Ama ya çok yağmur yağdığı için bak görüyor musunuz?
Ay,
Mis gibi mantar çok yağmur yediği için gidik. Bak yeni yeni çürümeye başlamış mantar. Çok yağmur yemiş ya.
çürük.
Bak taptaze ama çürük.
Çok var.
Ya var ya buralarda mantar oluyor. Böyle biraz daha burada dışta kalıyor derken bak bak. Allah Allah Allah.
İnşallah çürük değil ya.
Allah.
Başka
Kastamonu'ya böyle mantar toplamaya gelmişim. Bana küçük mantar gösteriyorlar. Olmaz. Vallahi sağlam afa. Çiçek gibi.
He, en büyük.
<laughs> Bu Kastamonu kanlıca mantarı. Ya işte böyle mantar olacak ya. Sabahtan beri yengeme kurcalıyor. Ya dedim ben dedim elime bulmuş gibi bulmak istiyorum dedim ya. Rahat rahat. Uğraşmıyorum ben de fazla. Zaten İstanbul'da uğraşıyoruz. Dünkü videoyu gördüyseniz. Bak mis gibi. Oh, iyi sağlam çıktı. Bir tane sağlam çıktı.
Hey, maşallah. Bu bir.
Oğlum vallahi nasıl gördün ha? Ama buralarda var demek ki. Ha böyle mantar bulacağız ya.
<laughs>
Sabahtan beri uğraştırıyorlar beni.
Elhamdülillah. O zaman dikkat et başlıyor.
İyi bak sağlam.
Bakayım.
Sağlam.
Oy. Yakın, biraz yakın.
Abi iki tane. Abi iki tane. Kocaman maşallah.
Maşallah.
Heh.
Elhamdülillah.
Yarım kilo bulduk. Demek ki buralarda yine vardır afa tek tük şuralarda.
Bakacağız. Anne bağırıyor.
Ben de bağırsın.
Korkuyor biz kayboldu galiba.
Bir şey olmaz.
<laughs>
Woo!
Öyle mi koy insan hu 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 yapıyorum.
Ha.
Hu.
Ben buradayım diyorsun.
<laughs> Bak başka da başka da cevap veriyor.
Geliyorum, geliyorum.
Hu.
Ha. Biz de böyle. Şu aralara bak.
<laughs> Aynı gizli kodu.
Kod bizim o.
<laughs>
Şifreli konuşuyoruz. Basmış birisi üzerine afla.
Anas uh, bebek bulduk.
Ne anası? <laughs> Anası diyor. Ne anası?
Bebek bulduk dedim.
Analarını ben buldum babalarıyla.
Bak buradasın, görmüyor hayatım.
Nerede ya? Ana. Ulan taşın altında ben nasıl göreyim? Ana. Baksana nasıl çıkmış.
Çürük değil mi?
Yok mu sapasağlam?
Elhamdülillah.
Aa bak gel. Ya şimdi bak şöyle bir şey var. İstanbul'da biz çok aradığımız için. Şimdi burada çok mantar olduğunu duyduğumuzdan relax takılıyoruz. Bak kurtlu. Hep kurtlu.
Ya kurtlu ya. O başkası sağlam değil mi?
Köydeki mantar kurtlu. Bak.
Başkası sağlam değil mi?
Sağlam onlar ikisi sağlam ya. Allah'tan büyükleri sağlam. Küçükleri kurtlu çıksın bir şey olmaz. En büyüklerin içi daha işlememiş kurt.
İlk defa la o kadar beni bulduk ilk defa.
Yo bir tane daha böyle şeyde bulduk ya geçen sene.
Nerede? Ha evet.
Geçen sene bulduk. Bu sene en büyüğü bu. Ama gel aşağı bak bak orada mantarı sökmüş atmışlar.
Nerede? Go.
Bak şurada görebiliyor musun? Kancaya söküp atmışlar.
Görebiliyorum. Ha gördüm gördüm şimdi.
Heh. Ya çok sulanıyor ya.
Başkası var mı?
Ondan dolayı. Gel şöyle bakalım. Oralarda attılarsa burada da vardır gel.
Nerede? Görmedim.
Bak burada.
Nasıl sen gördün? İnşallah sağlamdır.
Oo güzel.
İyi elhamdülillah.
İyi.
Başkası var mı?
Vallahi bilmiyorum ki, bakacağız işte.
<laughs> Ah ah burada.
Nerede lan? Ana. Diyorum ya. Oo iki tane varmış. İyi sağlam taze ikisi de.
Sağlam değil mi? İyi.
Ya bu şey. Bazı yerlerde yağmur yedikçe kurumuş, bazıları da işte çok sulak kalmış ya, ondan çürümüş hep. Bize işte suyu kuruyan böyle mantarlar çürümemiş yerler lazım burası gibi. Şöyle bir bakacağız bakalım aşağılara.
Ya çünkü buz çok o ya baby. Ağaç baksana.
Aa gel.
Bakayım bekle. Bekle kopartma.
Vallahi gel buldum.
Geliyorum.
Gel bakalım. Bak bu da sağlama benziyor.
Ha gördüm. Gördüm gördüm.
Sağlam. Daha çürüyememiş.
Sağlam değil mi?
Şimdi bak buralara bak. Buralarda buluruz.
Tamam.
Bak şöyle bulacaksın ona göre. Şöyle bulacaksın.
<laughs>
Maşallahı var. Maşallahı var.
Maşallah. Var mı başka?
Gel.
Nerede? Bekle. Ah gördüm şimdi.
Sağlam.
Sağlam, elhamdülillah.
İyi ya, bura mantarları vallahi sağlam. Bak orası hep çürük çürük şey çürük derken kurtlanmış kurtlanmıştı. Bak gel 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 gel.
Nerede?
Hadi bana ya bana böyle gel ya.
Bak.
Abi ben sevmiyorum böyle.
Ha, iki tane, üç tane bak.
Ne ikisi?
Bir, iki, üç.
Gördüm gördüm. Ya zaten İstanbul'da uğraşıyoruz ya. <laughs> Burada da uğraşmak istemiyorum.
Sağlam değil mi?
Rahat rahat toplayayım diyorum.
Sağlam değil mi?
Sağlam sağlam hepsi sağlam.
O başlıyor galiba değil mi?
Başlasın bir şey olmaz. Bak ayıkladım. Oh, kanlıcalara bak.
Kanlıcanım benim.
Heh. Şu sağlam. Heh. Tamam.
Başkası var mı o zaman?
Vardır. Bak.
Bakacağız nerede?
Şurada bir şişkinlik var ama mantar var mı bilmiyorum. Yokmuş.
Yok.
Şöyle bir bakalım etrafa.
Hmm.
Bak buralarda vardır tek tük tek tük.
Bak bulduk bir tane.
İyi maşallah.
<laughs>
Ya ben bakmadan aşağı indim. Bizimkiler kaçarak gitmişler.
Sağlam mı bak kontrol. Ay ya.
Oo.
Oo. Çok büyük. İlk bulduk.
Sulanmış. Su içine birikmiş ya.
Çürük.
O çürütmüş onu. Şöyle bakalım gel.
Tamam.
Ah.
Çürük mu?
Yok ya, buranın mantarı iyi bak.
Şey, elhamdülillah.
Bu ne? Bu mi teyze ebişke? Aa bak buldum, böyle bulacaksın.
Ebişke mi?
Ha.
Aa, ebişke sapı uzun, kendisi de uzun olur ha.
Oh, koy burada zaman ne biski başka koy.
Uf, taptaze. Gel afa.
Hadi bakayım.
Yenge şey. Teyze görmeden, teyze görmeden. Gelme, gelme.
Ay, la bibi orada fazla dolu.
Şöyle dur, dur kapatayım şurayı. Lan alsana şunu hadi.
Bibi nasıl biliyor?
<laughs>
Malzemesi olur onun ha.
Oha baksana nasıl buraya yayıldılar.
Ana nerede?
Yok burada yok.
Mantar topluyor mantar.
İyi lan ikisini de bulduk bari.
Gelme, mantar yok burada, gelme.
Aa, ebişke oluyor mu böyle burada?
Ah.
Şener mantarımıza bak.
Maşallah maşallah, ne diyeyim ben size?
Tabii ki.
Ben bunları aramaktan bulamadım ki.
Oh, şu.
Ha? Biz böyle bulduk.
Mekanımda.
Evet bulduk yenge.
Neredesin kız?
Burada. Bak ilk bulduk kocaman.
Yenge böyle bulursan bizim ha.
Bak ben bulduk. Yenge bana bana söyle tamam mı? Çekim video.
Maşallah.
Ha? İnşallah salam.
Sağlam.
İnşallah salam. Bak ben bulduk. Mutluyum.
Dur bakalım bir çıkartalım. Oy maşallah gerçekten güzel bulmuşsun Affa. Yo sapa sağlam duruyor. Yok yok sağlam.
Elhamdülillah ya. Salam değil mi?
Aynen.
Bir bak. Bakayım. Salam.
İçi sağlam.
İyi.
İyi maşallah.
Şöyle baksana sapı çok büyük.
Aferin sana.
Huu.
Ben de çalıların arasında kayboldum. Buraya geleceğim diye.
Valla.
Buralara bakmak lazım.
Evet. <laughs> Cevap veriyor o tarafta.
Bak buralara.
Ay. Bak.
Buralarda da var ya. Bak bak.
İyi, iyi, iyi.
Ha, bak orada da var.
Ay.
İki tane burada var.
Büyük salam mı?
Heh, sağlam. Aa bak iki tane burada var.
Aduh, aduh.
Aa, iki tane var burada. Biri sağlam. Bak sağlam çıtır çıtır.
Ha.
Diğeri biraz sulu.
Bakayım. Çürük. Bir bak yakın. Ay. Ay. Nerede?
Bak.
Bekle. Benim gözüme bakacağım. Aa, bulduk bu.
Gözüme bakacağım Türkçe. <laughs> Türkçemizi katletme.
<laughs>
Ha bak burada.
Salam mı?
Vallahi sağlam gibi ya. Kurt gözükmüyor.
Ama temizle.
Temizleriz evde.
Kes, kes onu sapı.
Yok be, bir sapı çok sağlam.
Allah. <laughs> Severiz ya baby, koy insan bari bari.
Ha. Abo.
Ha, çürük.
Ne güzel de çıktı. Bak şuralar sağlamdır bunu. Ayıtlayayım da alayım.
If delik delik var alma be.
Heh. Bak buralarda vardır.
Var mı?
Bak gel.
Bekle.
Al senin için açayım bari burayı.
Ha. Evet.
Ya burada İstanbul'da mantar daha yeni çıktığı için küçük küçük. Burada mantarlar maşallahı var. Ama işte
Ah, çürük yine ya.
biraz mantarlar nanayı yemiş.
Nana kim?
Nanayı yemiş. Nanayı değil. Nanay.
Nana yemiş.
Nanay. İyi. Onu temizlenir o.
Bebe o çürük değil mi?
Yok yok o içeriden üstten yarılmış. Bak üstten yarılmış. İçeri işlememiş çürük. Ben onu evde temizlerim.
Ha. Tamam.
Uf, şuralara bakmak lazım hala. Bak bu bu şeyin otun altından çıktı işte.
Bak.
Ben kaçayım da öyle sen.
Ama de şey ne ya?
<laughs>
Bak ha.
Ya bir video işi bırakıyorsunuz bizi ya.
Tabii ki de. <laughs> Ne kötü kötü bak bulduğum mantar
Kötü.
Okay.
bak, kocaman mantarı göster. Şunu göster şunu. Mantar bak.
Uy, maşallah.
Maşallah. Bak bize şimdi bulduk şunu.
Bakayım.
Şunu.
Anam çok da güzelmiş.
Ha.
<laughs>
<laughs>
Hay evet. Mavi gibi ya.
İşte öyle. Suyu yedikçe rengi değişiyor.
Allah Allah. Çürük mü?
Oh mis mis mis.
Sağlam mı? Bir bak.
Kaya gibi.
Bakabilir miyim?
Ben niye kesin mis gibi? Bak da taş gibi tut.
Valla. Ben korkuyorum kurt bu.
Yok yok taş gibi ya. Kaya gibi mantar. Buralara bakmak lazım. Aa bak gel gel abla.
Gözükmüyorum. Ha.
Bir tane de burada var. Oo. Bak mis gibi. İki tane.
İçebilir mi?
Tabii ki içebilir.
Pis, pis değil mi?
Buradaki su buraya, buraya su doluyor. Buradan da işte oluğa gidiyor su.
Olay.
Oluk oluk.
Temiz değil mi?
Temiz mi? Ha? Su.
Biz zamanında Hilmi abimle buraya gelirdik var ya.
Vallahi tertemiz su.
Ay.
Afet bizim olsun.
Gelsene sen al.
Oy maşallah. Büyükleri var. Gel alalım.
Aduh. <laughs> Acıyor, diken batıyor.
Yok yok sağlam gel. Gel abla.
Tamam.
Sağlam mı?
Şöyle.
Şöyle yok yok arkadaşlar
Heh.
Dur şöyle içi, içinden çıkarayım yani.
şöyle gözüksün.
Ya bismillah. Oo, nereye bulduk?
Dağlardan işte yenge.
Göster boyalasana Hamza. Ha.
Ters göster Hamza.
Yukarıda. Ha, çok iyi maşallah. Bak.
Bak gözükmüyor yaprakların arasında.
Nerede bulduk mu?
Durun bak burada gel. Gel gözükmüyor. Ne teyze?
Gel. Evet teyze.
Ha, bak bak bak. Arkadaşlar Kastamonu'da bugün bu kadar mantar bulduk. Yine de elhamdülillah. Şükürler olsun koca kocaman. Ya fazla vaktimiz yok. Böyle iki saatte bu kadar toplayabildik. Keşke vaktimiz olsaydı da böyle adam gibi gezebilseydik rahat rahat. Böyle elimize ekmeğimizi alsaydık, şöyle bir köy ekmeğini, domatesimizi, salatamızı alsaydık da rahat rahat gezebilseydik. Aceleyle şimdi İstanbul'a döneceğiz. Vaktimiz yok. Ondan dolayı bugünlük bu kadarlık topladık. İnşallah İstanbul'da mantar toplamaya devam edeceğiz. Yarın da İstanbul'da gideriz. Kovamızı doldururuz. Güzel de bir videomuz olur. Kastamonu'dan size selamlar olsun. Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok iyi bakın.
Bye bye.
Ve abone olmayı, like atmayı da unutmayalım.
Görüşürüz. Tamam, bye bye. Görüşürüz.